Bir mevsimi baharına geldik ki âlemin, bülbül hamuş, havz tehi, gülsitan harab. Gönül medeniyetimizin mana, tefekkür ve irfanıyla yoğrulan, ruhun ve estetiğin vücut bulduğu en güzel beyitlerle iç dünyamıza bir yolculuk.
Cihanın karasıyla ağını seyreyler aşıklar. Beraber bülbülüyle zağını seyreyler aşıklar. Sipihrin sanma encüm bağını seyreyler aşıklar. Şafak gün kan içinde dağını seyreyler aşıklar. Güneşte zerre görmezler, felekte ayı bilmezler.
Bu hafta Edebi'de Keçecizade İzzet Molla'yı konuşacağız.
Keçecizade İzzet Molla özelinde düşünecek olursak hem iyi bir devlet adamı hem çok büyük bir şair, çok yönlü insanlar.
Evet. Evet.
Eski tabirle hezarfen.
Edebî, Cuma yirmi ikide Diyanet T V'de.